Muleka istediği pası veremiyor.
Yani Muleka'nın sol kenar oynadığı oyunda aynı Cenk gibi.
Bu arada bir top kaybı Aboubakar. Aboubakar düzeltti. Aboubakar çaprazdan vurdu Aboubakar ve gol. Dakika 16 Aboubakar bu pozisyonları Süper Lig'de, Dünya Kupası'nda her seviyede değerlendiren bir isim. Burada da tabii ki affetmeyecekti. Köşeye golü bıraktı.
Ben topu ayağına aldan susup birazcık bekledim zaten <laughs> golde araya girmeyeyim diye.
Burada kazanılan top iki kişi, üç kişi fark etmedi çok fazla. Tam köşeye gol vuruş.
Tam mahalle maçlarında ben tek siz hepiniz gollerinden bir tanesini attı Aboubakar. Tabii ki yani Rozier'in doğru yer doğru baskısı var ama çok zor açıdan çok net bir golcü vuruş.